Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Gitarist T V ile Skywars oynayacağız. Gökyüzü adamızı korumaya ve <laughs> ortaya erkenden varmaya çalışacağız. Abi başlıyoruz. Bu defa yanıma mı geleceksin? Üste savunma mı yapacaksın? Ne yapacaksın?
Abi yanına geleceğim ama sen başla hadi. Sandıklarda neler var onlara bak istersen bir.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu biraz tehlikeli. Ee, bence sen yukarıda kal.
Tamam, o da olabilir. Bakalım.
Abi ortaya geçen var mı şu ana kadar?
Var bro, evet.
O o kadar hızlılar adamlar.
Oğuz yukarıda. Öldü mü Oğuz?
Bro nasıl öldün?
Ben de bilmiyorum abi, öldüm.
Aa biri oğlum şey atmışlar lan.
Ney?
Şey lan zombi atmış.
O ne demek ya?
Ya zombi senin şeyin adana zombi atıyor da nasıl öldün? Şaşırdım.
Ama benim adama nasıl zombi atıyor ben onu bilmiyorum.
Ya öyle bir şeyler var. Sorun yok da. Şimdi beni tek bıraktın. Hiç yakıştı mı bu sana ya?
Sana biri şey atacak bak, yumurta atacak. Ha, o da aynı o odadaki kişi var ya. Beni öldüren oydu işte Oğuzhan.
Şu adam. Sen benim abimi nasıl öldürürsün lan?
Oha lan, düşürdün adamı.
Benim abimi nasıl öldürürsün?
<laughs> Aşağı düşürdün adamı.
Bro beni sinir etmeyeceksin.
Helal olsun.
<laughs> Vardır ya, beni sinir edersen oynarım.
Helal olsun valla.
<laughs> Eyvallah bro. Daha deminden beri oynamıyorum. Diyorum onlar oynasın, mutlu olsun. Tam çok abarttım değil mi?
<laughs>
Bak şu adanın içinde biri var abi. O tarafa kadar geçersen ben onu alırım.
Bakayım nerede? Şu diğer adayı mı diyorsun?
Evet.
Evet, orada biri var. Şu an Oğuzhan senden daha az kasmış buraya.
Kazma.
Şey, elmas şey yapmaya çalışıyor kılıç.
Tamam bro.
<clears throat> Geçebilirsen oraya adam alırsın. Oğuzhan şu an şey yapıyor. Hemen o ağaç var ya. Kar... Oğuzhan dur dur, iki kişiler bro.
Aa!
İki kişiler. Ha?
Delik varmış. Delik. Delik delik delik.
Oğuzhan deli görmedin mi?
<laughs> Vallahi görmedim. Dümdüz koştum. Evet arkadaşlar, geldik ikinci turumuza. Gitarist.
Oğuzhan'cım bu tur abi dikkat edelim.
Heh. Söyle.
Saçma sapan ölmeyeyim ben. <laughs>
Arkadaşlar, ee, Kaan'la kendime birer tane kılıç yapacağım. Ondan dolayı bütün elmas malzememizin çoğu gitti yani. İki tane kaldı elmasımız. Onun dışında ee, Kaan zırhın var mı abi hiç?
Abi hiç zırhım yok şu an.
Tamam bir dakika, sana bir zırh yapalım. Evet, ilk zırhın hazır. Başlığın var mı, kafa başlığı?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Tamam. İki tane kafa başlığı yapayım. Bende var mı?
Bu arada, bu arada
Bende başlık var mı? Baksana bir.
nasıl bakayım?
Bana gel bak lan.
Oğuzhan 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 gelen var Oğuzhan.
Nerede lan?
Bak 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 bak. Uzaklaştırdım. Tamam, kendi adasına geri gitti.
Nerede oğlum o adam?
Bak bak sağda oğlum ya.
Ya aman, ben de bir şeyden korkuyorum sanıyorum. Al şunu.
Hayır, adam atlayacak bize, haberin olsun.
<laughs> Oğuzhan gelemeyecek, korktu. <laughs>
Aynen öyle abicim.
Oğuz geliyor, Oğuz geliyor.
Gelsin ya. Çok çok önemsiyorsun bu adamları.
Oğuzhan burada şeyler var.
Sana bir taktik söyleyeyim mi?
Şu, şu demirleri toplasana abi. Neymiş o?
Abi yukarı kadar bir şey yapsana. Şu tam bak şu köşeden yap ama.
Nereden?
Kule yap bir tane kendine abi.
Nerede yapayım? Oğuzhan adam geliyor Oğuzhan.
Şu adam... Hah düşür düşür tam zamanı.
Oh.
Oh be. Helal olsun. Düştü mü?
Düştü.
Ta adam şimdi bize kızıyordur. Ya ben düşmedim bilerek.
Oğuz ada yıkılıyor abi.
<laughs>
Çıkalım mı buradan?
Dur çıkacağız brocum, dur çıkacağız.
Ne yapıyoruz?
Bro gizliden ortaya gitmemiz lazım. Bu arada beş kişi kalmış hayatta yaşayan.
Ortaya aşağıdan gidelim mi?
Ortaya aşağıdan gidebiliriz de.
Oğuzhan kas kas aşağıdan gireceğiz. Dipten çıkacağız, tamam mı?
Bro kırk tane şey var bende.
Tamam tamam Oğuzhan yürü yürü. Bas bas aşağıdan şuradan. Şuradan bas. Ben söyleyeceğim sana gelen olursa. Dibine gir, tamam mı şeyin?
Tamam.
Kazman var değil mi?
Var var.
Tamam. Devam et abi.
O nasıl bir yetenekliliktir lan?
Oğuz arkana devam et.
Abi sadece biz iki kişi kaldık. Adam, ha, pardon bir kişi daha varmış. Lan ne oluyor?
Devam et abi. Devam et.
O neydi lan?
Az kaldı.
Handaşlar ilk kez böyle bir taktik yapıyoruz. Kaan'ın fikri.
Abi orada dursak adam bizi T N T'leyecek. Tamam geldin. Kaz abi çıkalım. Merdiven yaparak çık, tamam mı?
Tamam. Işık var mı?
Oğuz bildiğin, bildiğin operasyon gibi çıkacağız, tamam mı, yukarı çıkarken?
Tamam. Şur şurayı sen kırsana abi. Gel buraya. Gel çık şuraya kadar. Gel gel. Ne var sen, tahta mı var?
Tahta var. Hı hı.
Al şunu. Tamam. Arkamı kır, ışık girsin buraya. Göremiyorum çünkü hiçbir şey.
Tamam.
Allah çıktık lan.
Nasıl çıktık ya?
Vallahi bir, bir yüz kat hemen çıkıyor.
Devam et. Biraz daha ortaya gideceğiz.
Tamam, tam mide doğru çekiyorum şu anda. Lan hala tam orta değil lan.
Devam et abi. Daha var biraz da. Ben sana söyleyeceğim. Şu an daha çok girmedik.
Tam orta dediğin o şeylerin, o T N T'lerin oradan çıkmayacak mıyız?
Evet.
Abi bir şeyin üstündeyiz de neyin üstünde?
Oğuzhan bir delik açtım. Biri düşerse hemen direkt vuracağım. Anladın?
Aferin lan, iyi taktik.
Sen devam et abi.
Abi ediyorum da artık şey, ışık da çıkmıyor, anladın mı?
Oğuzhan düştü düştü düştü. Oğuzhan düştü düştü. Uyan uyan uyan.
Aa öldürdü beni ya. Kılıcı alamadım ya.
Ya Oğuzhan ya.
Abi birinciye kılıcı almamışım ki.
Abi niye öyle yapıyorsun?
Ko- komik oldu ya.
<laughs> Abi çok güzel taktikle girmiştik. Farkında mısın?
<laughs> Operas o- operasyon başarısız oldu.
Baksana gir...
<laughs>
Abi girdiğimiz yere baksana, çok iyi değil mi?
Abi bir tur daha, bir tur daha. Evet arkadaşlar geldik üçüncü tura. Ölüp ölüp duruyoruz ya. Nerede lan?
Ama ama iyi taktik yapmadık mı abi? Çok iyi taktik yaptık bence.
Çok iyiydi. Yerden kazma çok iyiydi ya. Bak senin gözlerinden öpesim geldi.
<laughs> Olsan bu burası biraz daha iyi abi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu defa tahta var. Kazma yok.
Öyle mi?
Gittikçe bölüm zorlaşıyor. Hani kolaylaşır ya oyunlar.
Abi bir dakika. Hiç sandık var mı aşağıda onu söyle.
Var. San- sandık var iki tane de.
Neler çıktı içinden? İyi bir şey çıktı mı?
Yok işte kötü şeyler çıktı.
Hadi ya.
Sen bir etrafa baksana bro.
Bakıyorum zaten. Sana stick yapayım da stick vereyim.
Yok ben yapıyorum ya. Bu defa tahtanın içinden çıktı da. Stick.
Öyle mi?
Aynen ama şey çıkmadı. Demir çıkmadı. Taş da çıkmadı.
Hemen yapalım o zaman demirimizi de.
Bol bol topla abi. Handaşlar alt kata bir tane çalışma masası yapalım. Yoksa üst kata çıkana kadar yorulacağız. İn çık yapmayı sevmiyorum böyle oyunlarda.
Hızlı olmak açısından evet mutlaka gerekli.
Abi öyle ya. Yoksa şey olmaz. Sürekli in çık yapacağız. Zaman kaybedeceğiz. Adamlar ortaya kadar geçmiş oluyor. Gelişmiş oluyor. Bilmem ne oluyor. Evet arkadaşlar ben demirimi yaptım. Kaan da yardımcı oluyor sanırım bana. Öyle mi? Bro üste çıkıp bir kontrol yapsana sen.
Evet. Sürekli yapıyorum Oğuzcum.
Şey çünkü e, artık bende şey var ya demir.
Hı hı.
Gerek yok. Çatır çatır toplarım hepsini. Evet elmas çok çıktı bu defa. Güzel. Of ama. Abi ne alemde yukarısı?
Oğuzhan burada bir tane boşluk var dikkat et.
Bak şimdi o boşluktan da ben düşerim ha.
Dur kapatacağım.
Handaşlar elmasın krallığını ilan ettik resmen.
Aşağıda biraz daha elmas var. Şu an gelen yok.
Aynı şekilde ben de baktım. Ee, Handaşlar ilk kılıcımızı yapalım. Evet yaptık. Bir tane de ayakkabı yaptık. Bunu da Kaan'a veririz. Abi benim üzerimde hiçbir şey var mı altın falan? Bir baksana.
Üzerinde mi?
Hı.
Abi onu nasıl bakayım ki?
Tamam ben baktım.
Var altın, altın şey var, zırh var işte.
Handaşlar ben kendime giydim çoğunu. Kaan abi gel sana da vereyim biraz.
Sen giyin abi ben şey yapacağım. Biraz toplayayım ben de.
Abi şey çünkü görüntümüz ne kadar sağlam olursa adamlar o kadar şey yapar bize. Hani girmekte korkarlar.
Çekinirler. Bak elmas buldum abi.
Tamam çok güzel ben onu toplayayım.
Elmasları sen kaz. Ben çünkü taş yaptım kendime, demir kazıyorum.
Adanızda çok fazla oyalanırsanız da bir işinize yaramıyor arkadaşlar bu taktik. Ortayı geçmenin bir süresi var. Genelde bu adada hep birinci oluyoruz. Fark ettin mi bu haritada?
<laughs> İnşallah birinci oluruz yine.
Oluruz brom ya.
Nerede lan bu? Allah Allah. Direkt delik yok. Evet çok güzel.
Ben bir yukarı kontrol edeceğim.
Ada yıkılmaya başlarsa herhalde arka taraftan yıkılır. Buradan yıkılmaz.
Abi gelen yok.
Tamam bro. Bro şey yapacağız. Tutsana. Alsana şunları. Artık artık geçmeye başlayalım abi yavaştan.
At abi. Olsan ben de sana şunları vereyim. Al.
Ha, sen topladın mı hiç?
Evet evet.
Var mı?
Bunlardan, bunlardan bir şeyler yap bize.
Demiri tekrar almamışsın. Tamam. Ee, senin ayakkabın var. Başlığın yok değil mi? Sana bir başlık yapayım abi.
Başlık yok. Var.
Tamam al şu başlığı da. Senin her şeyin galiba tamam olacak.
Yo.
Ha pantolonun yok.
Ama sorun değil. Sen kendine topla.
Arkadaşlar benim de pantolonum yok. Kaan'ın da yok. Bro.
Ama senin ayakkabın da yok.
Bir şey olmaz ya. Ayakkabı çok sorun yaratacağını zannetmiyorum.
Hazır mısın geçmek için?
Bro ben diyorum ki şu heriflerin adasına bir geçelim önce.
Abi yıkılıyor ama.
Nereden yık- Aa, adalar yıkılmaya başlamış.
Yıkılıyor ha. Zaman yok yani. Şu ortaya geçeceğim, görüyor musun?
Görüyorum. İlk ben geçiyorum. Lan ben de geçiyorum oğlum. Ne yapıyorsun lan manyak? Lan oğlum biri yumurta atar bak.
Aynı anda ikimize birden atamaz.
Atar oğlum atar, aynı anda üçümüze birden de atar. Oo handaşlar midde kapışıyorlar iki kişi.
Geliyor musun?
Biri öldü.
Dikkat et, orada boşluk var.
Yine mi? O boşluklar beni tedirgin ediyor abi.
Evet.
Hof.
Olsun, adanın altından girelim mi yine?
İyi taktik, iyi taktik. Yalnız çok dikkatli olmalıyız. Bu defa adayı tanımıyoruz çünkü.
Olsan aşağı doğru kazalım, adanın altından girelim. Gel. Aşağı doğru kaz.
Tamam çok dikkat et.
Adamlar bizi görürse gittik.
Tamam bende balta var. Hızlı hızlı kazacağım. Bekle sen bana bırak. Lan oğlum kendi altını kazma. Lan benim altımı hiç kazma lan.
Ol
Manyak.
Olsan biliyorum biliyorum. Ya, gördüm.
Hacı Minecraft bu. Adam belki bize tuzak kurdu.
Bro gel bir kat daha aşağıdan. Tamam. Tamam.
Tamam.
Artık gidelim.
Gel düz düz gel. Gel. Heh. <laughs> Çaktırma. Öldüreceğiz onları.
Yeterli biliyon var mı karşıya geçmek için?
Var da armut gibi bir gözükeceğiz, haberin olsun.
Ciddi misin? Görünüyor muyuz?
Yani gözükebiliriz. Gel gel çabuk gel.
Oğuz gözükmüyoruz. Devam et.
Harbi mi lan? Aa, çok valla çok eğlenceli oluyor da inşallah ölmeyiz ya.
Devam et, devam et. Harikayız. Abi yemin ederim bu taktiği biz bulduk ha <laughs> şu an.
Tarihte bir ilk. Minecraft'ta taktik bularak kazanmalarını sağladılar falan.
Yalnız geçen seferki hatayı yapmayacağım bu sefer.
Gel. Abi daha fazla delik açsak adam güzel kalır biliyor musun içinde?
Ha yukarıyı kazacağım abi, tamam mı?
Hı.
Ama
Peşimde misin lan?
abi bir dakika. Peşindeyim.
Oğuz biraz yukarı doğru kassana.
Delik mi?
Yukarı doğru. Merdiven şeklinde. Yo yo merdiven şeklinde çıkmaya başla artık.
Heh, anladım. Yalnız çok göremiyorum ki ya.
Gel abi buraya. Buradan kasalım yukarı doğru.
Sen şu arkaları bir açsaydın hacı.
Merdiven yaparak çıkalım hadi.
Sen şu arkaları bir açsana.
Açayım.
Bu arada arkadaşlar iki kişi kaldı. Şey beş kişi kaldı toplamda. Bir takım mangolar. Mandalar.
Oğuzhan yukarı doğru merdiven.
<laughs> Tam yapıyorum bro, gel.
Oğuzhan Oğuzhan adam geliyor. Oğuzhan adam geliyor.
Kapatsana şurayı hacı. Bro yumurta at, yumurta.
Bırak kapatacağım bırak.
Lan neredeyim ben?
Lan oğlum gelsene geri. Oğuz ne yapıyorsun?
Lan adam tek kaldı, gel gel.
Ya düşürür oradan.
Ya gelsene oğlum ya.
Oğlum ya ikimizi birden düşürdü.
Ya sen niye gelmiyorsun? Bir taktik dinle be oğlum.
Geldim ki zaten arkandaydım.
Ya yürü git ya. <laughs> Görüyorum seni.
Geldim.
Öldükten sonra gördüm seni.
Abi bir şey diyeceğim. Söz dinlemedin o yüzden öldük.
Hayır, alakası yok. Sen gelmedin, o yüzden öldük.
Ay ben geldim.
Adamlar orada T F atıyor. Dalmıyorsun T F'ye.
<laughs>
<laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla Minecraft videosu izliyorsanız videonun sonunu takip edin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler. Nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.